Evet, siparişleriniz geldi. Buyurun. Afiyet olsun. Buyurun. Afiyet olsun. <clears throat> Her şey yolunda mı? Bir isteğiniz var mı?
Teşekkürler, sağ olun.
Afiyet olsun.
Vallahi bilmiyorum. Faruk Bey'e söylemek lazım yani senin dediğini.
Evet. Hayatım biz geldik.
Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba Yavuzcuğum.
Merhaba. Merhaba Betüş'cüğüm.
Nasılsın canım?
İyiyim hayatım.
Senin moralin mi bozuk?
Ay hiç sorma Yavuz. Hakikaten o kadar moralim bozuk ki yani konuşmaya bile halim yok.
Zeyno gelmedi mi?
Gördüğün gibi gelmedi.
Ha, Sadık anlattı biraz. Avni Bey'le aşk meşk meseleleri galiba burada bir takım sorunlar yaratıyor ha?
Hiç sormayın. Ya siparişler tamam. Şöyle geçip oturalım mı? Rahat rahat konuşuruz.
Hadi oturalım Yavuzcuğum.
<clears throat> Sizin karnınız da açtır şimdi.
Aslında gecikmiş öğle yemeği için geldik ama sonra da yeriz ya. Sen anlat hadi.
Yok yok. Çok güzel bonfilemli spagetti var. Hemen getireyim ha.
O zaman ona hayır diyemeyiz.
Hadi getiriyorum.
Sadık, ben Betüş'ü hiç bu kadar huzursuz görmedim abi.
Hı. Vallahi ben de. Yani bir karar vermesi gerekiyor artık. Kadın iyi diye her şeyine katlanılmaz öyle değil mi?
Yani?
Neyse.
Ya işte böyle durumlar.
Bak hayatım ben sana söylüyorum yani tamam hani Zeyno Suzan'ı andırıyor olabilir ama Suzan'ın bir ağırlığı vardı tamam mı? Yani bak işine karışmak istemem ama yani bu Zeyno yüzünden buranın profili biraz düştü.
Evet. Bak bir akşam yani bir şeyler oldu, ben de sana onu anlatayım bari. Hatırlarsanız ben Faruk Bey ve Dolunay Hanım'la burada bir toplantı yapmıştım.
Evet.
Bayağı bir sürdü o toplantı. Yani bir hayli geçe kaldık. Yani kalktığımızda herhalde gece 12 falan geçmişti. İşte ne bileyim iyi sabahlar diye espriler yapmalar, bir an önce kalkalım diye gözümüzün içine bakmalar falan. Ben biraz rahatsız oldum. Yani tamam, sonuçta burası içki ruhsatı olmayan bir kafe. Yani 12'de kapanmak zorunda. Ne bileyim sen onunla o saate kadar çalışması için anlaşmamış da olabilirsin. Ama müşterinin yanında olmaz. Yani bana biraz yanlış bir yaklaşım olarak geldi. Tamam ben ailedenim ama Faruk Bey ve Dolunay Hanım yabancı sonuçta. Değil mi? Yani bilemiyorum. Ha bu arada o akşamdan bir bakiye var, onu da unuttum zannetmeyin.
Ay aşk olsun Yavuz, ne bakiyesi ya? Senden hesap mı alacağız? Ya sen bizim ailemizsin.
Ya boş ver onları da. Demek öyle yaptı ha.
Yani.
Yani bence bu Zeyno işini halletmelisin, tamam mı? Yani onunla konuşmalısın, ona durumu anlatmalısın. Bir takım kurallarınız olduğunu, nasıl olması gerektiğini anlatmalısın. Yani eğer kabul ederse eder, etmezse güle güle gider. Bak, kusura bakma ama bana söylemeseler de bazılarının Zeyno yüzünden buraya gelmek istemediklerini çok iyi hissedebiliyorum.
Ay tamam. Zaten ben kafamda bir plan yaptım. Önce bir Zeyno'yla konuşacağım. Yani durumu düzeltmek için. <laughs> İşin en zor kısmı bu zaten. Sonra da kafenin müşteri profilini düzeltmek, yani eski müşterileri geri kazanmak için bir takım değişiklikler düşünüyorum. Bu kafeyi biraz elden geçireceğim. Yani bir dekorasyon değişikliği, menüye bir şeyler falan ekleyeyim diyorum şöyle yeni. Daha iyi olur herhalde.
Aynen. Bak öğle saatlerinde böyle dünya mutfağından birkaç ana yemek ekle menüye sen. Zaten bizim holdingimiz var. Civarda birçok plaza var. Oradan biz bir sürü insanı buraya yönlendiririz zaten. Değil mi Sadık?
Evet hayatım, yani sana destek olmayacağız da kim olacağız Allah aşkına? <laughs>
Aa, ay kimleri görüyorum, merhaba.
Merhaba Zeyno.
Merhaba.
Eşimle Yavuz buradalar.
Ay alemsin sen de. <laughs> Görüyorum herhalde. <laughs> Betüş'üm iyi misin sen? Biraz şey moralin bozuk gibi. Hani solgun görünüyorsun.
Yok, gayet iyiyim Zeyno.
Ha.
Biz kalkalım artık.
Siz bilirsiniz.
Evet. Eline sağlık. Çok güzeldi.
Afiyet olsun. Her zaman beklerim Yavuzcuğum, her zaman.
Süper.
Allah aşkına Yavuz, öyle şey olur mu? Burada ne parası?
Aa, her seferinde her seferinde olmaz. Rica ederim. İçimden geldi. Burada ödemesem başka yerde ödeyeceğim zaten. Rica ederim lütfen.
Ay Sadık bir şey söyle.
Ama çok ayıp ya Yavuz, lütfen.
Ayıp değil, ayıp değil. Hadi, hadi gidelim. Hadi, hadi.
Aşk olsun ya.
Hadi iyi günler.
Aşk olsun. Güle
Kolay gelsin.
Hadi teşekkür ederim.
güle, güle güle.
İyi günler, hoşça kalın. Aa, ay Betüş'cüğüm çok affedersin ya. Yani Cem de gelmemiş. Sen bana bir alo deseydin ben gelirdim. Bütün işler sana kalmış. Ha?
Cem sana gelemeyeceğini söylemiş Zeyno.
Aslında
Neyse, neyse boş ver, şimdi konuşmayalım. Müşterilerle ilgilenelim. Onlar gidince seninle konuşmamız lazım, tamam? Şu masaya bakarsan Zeynocuğum.